Başlamış mı? Başladım. Evet. <clears throat> Hemen gibi merhaba. Hitman Absolution yeni bir bölüm, yeni bir seri hatta. Yaklaşık 4 seri oldu. Hepsini devam ettirmeye çalışacağız. Hangi seriler? Modern Warfare, Hitman bu yeni, Survival. Ara sıra bir de gole çekiyoruz. Onun da serisi eğer. 4 serim. Hitman var sizin. Oyun ajan üstüne ajan. Ben o kadar pek ajanla ilgili oynamadım ama ben bu oyunu bitirdim Xbox'ta. Bayağı güzel oldu ama oyun rahatlatıcı, keyif, aksiyon üstüne aksiyon. Ajanımız var. Ajan bir yerden sonra kulaklığı atıyor. Artık gerçek ajanlarla bir ilişkisi olmuyor. Ay, yani rastgele artık oynuyor. Kızını kurtarma derdine gidiyor. <clears throat> Bu da kızı. Oynayarak Larry diye biliyorum. Hastayım. Ama benzer bir şey. <coughs> Köfte yedim, çorba içtim, güzel geldi. Kelle paça içtim diye biliyorum, yok. Bilmiyorum tam. Buralar geçemiyor sanırım, yapıp geçemiyoruz. Bekleyeceğiz. What? Hitman Absolution oyun daha yeni başlıyor. Oyun sesi yok. Ama olsun, oyun sesi olması daha iyi. Benim sesimi daha duyarsınız. Evet. Ajanlardan işte ajan olarak bu ajan ya da bizim başkanımız gibi birisi. Bir de oyunun sonlarında yaklaşık boss'a, yani en son olarak yaklaşık ya da yardımcılara ya da final olarak yaklaşık bir 15 kişi öldürüyorsunuz. Anam ağladı o bölümde ama yaklaşık iki kez öldüm. Planlar var çünkü oralarda. Tuzaklar falan var. Ara sıra oyunu oynuyordum. En son oyun başlıyor, çok az kaldı. Buradan bir şehre gidiyor. Orada artık kapışıyoruz. Evet. Abi oyun bulun durmadan ben bulmayayım. Bulamıyorum. Yani bulamıyorum. Tamam. Tabii bu uzun biraz. Yaklaşık 10-15 olur. Yok 16 da olabilir. Bilmiyorum ama Modern Warfare'de uzundan güzel olur. Alt yazı açmamışım. Hep alt yazı açmışım. What? Gel gel babayı göreceksin sen. Çık. Senin onu sikerim bak, bana o laflar atma, onun babanı sikerim. Oh kebap. Ne oldu la it? Yat orada yat. Keyfin iyi gelir. Ben dondurmacı Hüso.
Direkt Bey oyun kurucusu Tore Blaze diye bir oyuncu. Proloj personel kontrat diyor. Aşağıda skilllerimiz güzel. İlerleyelim. İlk başta hafif yürüyoruz. Yes. Oo, dondurma da yakıyor yalnız. Yes. Git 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 git. Ha, bunu bu mu oluyor? Bu acaba ne? Oh yes. 1, 2 ama ilk baş 2'yi kullanacağım. Biri kullanınca görünüyorsun gibi ifade veriyor. F1 as a notebook where yes. F1. Render. Ha. Pardon, bu kızımızın adı Diana. Yok başka ismini tam bilmiyorum ama sonra da anlayacağız. Ama bir dakika, bir işim var benim. Subtitle açacağım. O what? Ha, yes. Son değil. Display. Ha. 616 diyor graphics. High, ultra, custom, lowest, low, medium, high, ultra, custom, lowest. Custom mu yapayım? Custom ne anlama geliyor? Onu bilmiyorum ki. Custom aynen. Başka altı burada var mı? Fix'ta. Display, ha, display olması gerekiyor. What? Ha, Cinch. Riverside. Practice. What abi yok. Yok. Ha, yes. On off. On off da ayarladık. Tamam. Oyun şimdi biraz kasmıyor. Aç Mansion Grounds. Şimdi burada ne yapabilirim? Burada. Aa, bu arada acınımız 47. Acın 47. Nasıl ediyoruz? C O S. O oraya. Cover. Space coverlanıyor. Space'le. When cover. CTRL items. Tamam. E. Click. Oh yes. Çok güzel oluyor. E. F'miş. French. Sopay mıydı neydi? Right mouse. Şuraya doğru atıyorum. Tamam. Dur. Al amına koyayım. Hadi ben kaçar. Bombala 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 bombala. Bombala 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 bombala. Koş koş koş. Oh yes. Çok güzel geçtim. Space. 1. Ha. Right mouse. I. Yes. Shift. Shift. Ha yok. Shift. Left mouse fire weapon. Tamam.
Ha. Adam right mouse. Shift. Yes. Efsane siktim. Skill core. <clears throat> Magic grant as access SS activation. Yes. Save. Save checkpoint. Checkpoint. Ananı avradını sikeyim. Al şunu. Amına koyduğum geber. Senin gırtlağını sikeyim ipnem. Adam öldü bu arada beyler. <laughs> Yaşamaz. Ama bak şurada şey var, onu atabilirim belki. Ama bak şurada var, onu atayım. Aman koyayım, boş boş yürüdüm. Git git. Kafe mug. Kafe bilmem nesi. Kafe sincapı mı? Ne oluyor amına koyayım? Kahve içecektim amına koyayım bir yerde. Kahve bardağına bakayım değil mi? Örümcek bir şey çıktı lan. Sinek. Şimdi dur. Wow, oh yes. I am got man. Dur ama. No what? Space cover yapalım. Yo, gidelim. CTRL your. Biraz sessiz gidelim. Change cover. What? Abi çık çık. Şurada adam var, onun aklını sikeceğim yalnız ben. Ben o adamı yaşatmam. Efsane bir şey. Koydum geber. Koş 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 koş, çek çek, arkaya çek. Götür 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 götür. Amına koydum, geberteceğim seni. İpne öl. Bu arada sesim biraz kötü geliyor hatta. Yorgunum da. Hayır. Bir kere ben sizin amınıza koyarım. Amına koydum. Sen kime diyorsun teslim ol? Amcık. Amına koydum, beynini siktim. Sala öldün mü? Ölmüş. Clear tamam, yes yes yes. Dragon'ı sikeyim, amına koydum, gebersin. İpne atıyor bana hamle çekiyor da amına koydum. Ha, bu arada oyun biraz kasıyor. Kusura bakmayın. Sikerim ne yavrusun lan. Dağları taşları sikerim. What? Oh yes yes yes.
Duymadı mı o it? Oh yes yes yes. Adam duymuyor. Aman akıyım, götündesin adamın. Nasıl duymuyorsun? Akıl almaz bir şey. Open door. Open door. Dar. Direkt dar. Space cover. Biliyoruz. O kadar da öküz değiliz. Abi bıçaklı mı? CTRL. Şah damarına vur. Uuu, efsane. Yok böyle bir şey. Yok böyle bir şey. Amına koydum. Çıkmıyorum lan it. Of, çok güzel yaptı ama ya. Of. Bu arada hiç yapmadım ben onu. Oh, JG'de. Nasıl bir saattir lan bu? Üstümü değiştirmeyeceğim. Ben kılıcımı alayım. Yes, güzel. Çiftçi mi lan o? Sikerim anana bak. Bunu giy. Tamam. Ben ulaşırım oraya. Oo. Non lakıt. Şimdi selamünaleyküm. Bir dakika. Selam. Ben gidiyorum. Bir dakika. Oyuna bir şey mi oldu abi? Allah Allah. Ona sana bir şey oldu, bir dakika. Ha, şeyden dolayıymış, CTRL'e basıp gidecekmişiz. Onu anlamam biraz zor oldu. What? Adam götümden takip ediyor. Git lan, kış kış kış. Buna koydum, kış kış. Lan bırakın beni. Hiç kimse mi daha bulamazlar beni. Sikerim bak, bana vurmayın. Let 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 let. Oh yes, kaçtım. Say clip down. Yes. Atladık. Devam. Abi devam. Devam devam. Ne oluyor lan orada? Q pass window. Abi. Aslında şey yapabilirdim ama. Yani adamları of. Ne oluyor lan orada? Ne konuşuyorsun amına koyduğum geber. Oho! Adamımsın.
Şah damarını siktiğim öl. Abi biraz canlı değilim açıkçası yani bugün pek havamda değilim. Sınav olduk, okula gitmedim, yağmur yağıyordu, hatta bir yere gittik, ondan dolayı da gidemedim. Uf, çok zor sınav. Onun için de bayağı çalışmam sınav için de. Ondan bakacağız inşallah iyi not alırım. Dua edin. Abi açamadım bir kapıyı. Ha. Selam selam selam. Diyor ki security sistemi kapat diyor. Elektrik lock tamam. Elektrik devresini kes diyor. Keseriz hemen. The game final. Dur, benim üstüm olabilir mi o? Benim üstüm salayım ben onu. İnşallah. Yes, efsane. Sıpıla. Security sistem kapandı diyor. Open door. Window ben. Evet, şöyle diyenler oldu. Siz gece neden video yüklüyorsunuz arkadaşlar? Biz şöyle yapıyoruz. Diyelim bir yandan şey yapıyorum. Bilgisayarı açık tutuyorum. Oradan öyle video yükleniyor. Kafa atarım sana. Ona koydum. Ona ya bırak beni. Ananı sikeceğim bak, bırak beni. Buna koydum öl. Siz kim oluyorsunuz lan? Amcıklar. Ananızı siktiklerimin ölün. Götünü siktiğim. Direkt sikerim ecdadını. Adam ol adam. Amına koydum keltoşu. Oo, silah bak. Faggot. Of, efsane. Şimdi hızlı koşuluyor. Ha, şimdi hızlı koşuluyor, güzel. Kim bana yan bakıyor lan? Ben buraya yalnız gizli gelmedim ben buraya. Yani şimdi what's brother? Brother kardeş. Abi nasıl yapacağız?
Şimdi knockout finish. What? A key card. Ne yapacağız şimdi? Ha, şurada kapı varmış. Yanım nerede abi? Ha, yukarıda. Oo, adam arkamdan bakıyordu ipne. Appear raid page. Bakarım sonra. Hadi gidelim. Oo, burada kadını kesecektik. Of, çok zor oluyor burası. Yok, burası mıydı lan? Ha yok, daha var lan. Ha, ama az kaldı. Bu o kadını kestikten sonra oyunu video keseceğim ve kadını kestiğimiz an. Oo abi, çok güzel kesiyoruz kadını. Ayıp sana ya. Argo içerir beyler. Ama durduramam da. Bilmiyorum, durduramıyorum. <laughs> Ona koydum. Tam şah damarından sikiyoruz karıyı yalnız. Bak bebeğim, bana bak. Bekle. Bekle. Akciğerin doktorlar şu an bana söylüyor. Akciğerinde bir böbrek kanseri bulunmak üzere. Ne demek lan o? Oo, ne yaptın Batman? Ne yaptın ajan 47? Ananı sikeyim, karıyı sikmişsin hala, sen neden sikmeye çalışıyorsun? Ne diyor? Bak, okuyayım bak şimdi diye. 47 47 rapor ver 47. Sikeyim raporunu. Sonra bak atıyor işte o kulaklığı. Ne oluyor? Geliyor. Ananı sikeyim bak, bir saattir konuşmuyorum. Evet diyor 47. Ya. Tamam, dramatik sahneyi sikeyim. Geç geç. Oh yes, geçtik. Kançın çıkıyor direkt. Yanılla çetet. Ben size oynayayım ya. Sprint. Ha, biliyor sprinti. Ben yarım saat önce öğrenmiştim onu. Ha, şuradan gidiyoruz değil mi? Merak etmeyin. Diana'ya ameliyat yaptım. Odada çat çut çat tut diye. Basit ameliyat oldu. Ajan. Snake, evet. Get cover yapayım. CTRL. Q. Mouse. Senin. Oo! Oh yes. Koydum kalbini sikeceğim.
Q2. Al amına koydum. Geber. Tam gırtlağını siktim. Oho. Amına koydum. Sen de geber. Temiz. Evet. Kardeş temiz burası. Prik. İşte bu da bizim kızımız. Adı pardon, bu kızımız ama kızımızın işte kaçırıyorlar kızı, kızı kurtarıyoruz kaç şey bölüm, oyundaki bölüm olarak. Kaç şey bu kızı kurtarmakla geçiyor. Common Cycle. Bunlar arabayı falan yakıyor. Ne güzel araba. Zarttır zırttır. Kim bu bölümünde sonuna geldik. Bir bölümünde hatta. Sonuna geldik. Unlock. Recall. Next. Kazandığımız para bu kadar. Conscience. Burada açtığımız şeyler. Çok şey açmamışız. Almadım doğrusu. Kancın. Continue dedim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Aslında bahsettim. Başlattım. Yara yedim. Kızımın ismi Diana diye biliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Ama serinin devam etmesi için iki beğen istiyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Ama işte abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Seri güzel. Evet. Going to on. Dur, oyunu durdur. At. Hadi görüşmek üzere. Bay bay.